Baba, izin ver de bir de ben konuşayım Ömer'le ha?
Yok oğlum aman hiç yeltenme bile. Ömer senin bildiğin bıraktığın Ömer değil ki. Hem doktoru da dedi üstüne varmayın. Bunu alır kafası karışır diye.
Biz böyle Ömer'im dedikçe o kaçıyor. Daha da uzaklaşıyor evladım.
Ya Ömer de kendince haklıdır. Yani şimdi herkes gidip bir şey anlatıyor. Acaba bir süre hiç ilgilenmesek mi? Yani kendi haline bırakalım demiyorum da. Biz önce bir kendi halimize dönelim. Onun durumunu görmezden gelmeden, hiç onu sıkıştırmadan. Yani hiç o gitmemiş gibi, işte ne bileyim bütün bunlar olmamış gibi bir bekleyelim, işimize gücümüze bakalım. O da zamanla usul usul her birimize gelecek, tek tek bir şeyler soracak, anlamaya çalışacak. Yani şimdi gidip Ömer sen beni nasıl unutursun duygusuyla yaklaşırsak pek iyi olmayacak. Ya o da kafasındaki boşlukla savaşacak. Bu da ona iyi gelmez. Allah korusun daha çok hasta olur.
Doğru diyorsun Derdom da işte. Bu durum onu sevenler için kolay olmuyor. Ömer'in bir an evvel sakinleşmeye, bizim de bu durumu kabullenmeye ihtiyacımız var. Aksi takdirde hepimiz böyle panik yaparsak kimseye faydası olmaz.
Kardeş sabırlı ve anlayışlı olacağız. O bizim evladımızdır. Yarasına basmayacağız. Evladımızı bağrımıza basacağız.
Ben de bir süre locaya gelmeyeyim. Burada kalayım. Ömer'le ilgileneyim, öyle fazla üstüne gitmeden olur mu?
Olur tabii yenge, olur. Sen de annesi olarak Ömer fark etmeden gölgen bile olsa ona iyi gelir. Ömer,
Hoş geldiniz.
nasılsın? İyi misin?
İyiyim sağ ol.
Eh, iş güç bekler. Ben geleyim.
Kardeş, hadi biz de vakit kaybetmeden gidelim, locamızı açalım. Besmeleyle işimize gücümüze bakalım. Hadi. Melek.
Hadi biz de kalkalım kızım. Hadi.
Anne ben birazcık daha kalsam olur mu?
Kalsın Melek. Ben buradayım zaten. Biz birlikte oturur, dertleşir, sohbet ederiz.
Hadi.
Ey madem. Mirza, Rabbim bir daha böyle günler göstermesin. Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol anam. Ellerinden öperim. Sağ ol.
Rabbim izin verdi de evinize, yuvanıza döndünüz. İşinizin gücünüzün başına geçiyorsunuz. Bir daha böyle günler görmeyelim inşallah.
Amin.
Oğlum, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol annem, sağ ol. Anne, üzülme ne olursun. Bak Allah çok büyük. Ömer de iyi olacaktır, merak etme. Tamam mı?
Tez vakitte inşallah.
Hadi.
Getir getir onları da. Eksik yok değil mi?
Yok abla, bunlarla tamam oldu.
Eksik olmasın bak o kadar uğraştık ha. Al bunları. Hala biz de dükkana gidelim de var mı bir isteğin, bir ihtiyacın?
Yok kızım. Ben de Zümrütlere gideceğim. Gözün aydına haller için. Kederimiz, sevincimiz birbirine karıştı. Bir hal hatır sorayım.
Ha tamam, iyi düşünmüşüm vallahi. Ha iyi.
Sen de geleydin benimle.
Vallahi çok iyi olurdu da işte o kadar hazırlandık artık. Bir de gideyim diyeyim Mahmut'a yardım edeyim biraz.
Kızım sen bu halınla nasıl yardım edeceksin?
Ya en azından servise falan yardım ederim hala.
Sen şimdi baya baya dükkana yemek mi yapayım?
Ya hala bileyim mi? O kadar beğenmişler ki benim yaptığım yemekleri. Diyorlar ki vallahi sırf senin yemekleri <laughs> yemeye geleyik diyorlar. Hani şey aile ekonomisine de bayağı katkı oldu. Çok sevindim yani.
Ey kızım ey. E, o zaman kendini çok fazla yormayayım mı?
Yok yok yormam. Şey e, Vildan'la Zümrüt teyzeye de göz aydınlar mı iletirsin ha?
İletirim.
Tamam hala hadi selametle görüşürüz.